Mesela bunu tahmin etmiş miydiniz?
Evet, peynir tabağı geldi. Hayır ya şimdi ben bir şey diyeceğim ama tabii diyemiyoruz değil mi?
Bize söyle, kameraya değil. Heh.
Kahvaltı tabağı bu bildiğin.
Bu bize bir sunum yaptı bence.
Serpme kahvaltı.
Tartin neresinde bunun mesela şu anda?
Şimdi tatlı değil zaten bu canım. Tatlıya daha geçmedik.
Tamam, bize bir jest yaptı kendince yani. Peynir tabağı mı sundu bize?
Ne bu şimdi?
Kendince.
Bu tatlı değil değil mi şu an?
Yok yok, tabii ki de değil.
Farklı tatları tatmamızı istedi herhalde, öyle mi?
Hani şöyle bir şey, yemek yendikten sonra şeye geçmeden önce, tatlıya geçmeden önce hani Fransızlarda
Şaşırdım.
Yo, ilk önce peynir yenir Fransa'da. Tamamen
Hay
sonrasında yemek
orada
karar verin artık.
bittikten sonra,
yaşıyor mu acaba gerçekten?
İkisi de
Ben
Ya
farklı.
şoktayım.
gerçekten kafam karıştı.
ay yemek
3 gün daha
Siz öncesi, siz
bittikten
gideceğim
sonrası.
sonra bir araştırın siz artık bu
Fransa'ya.
Bir ara ben de gideceğim.
programdan sonra bayağı bir araştırın çünkü bana fenalık geldi. Hani kafasına göre
Ne diye geçiyor internette?
yemekten sonra Fransızlardaki peynir tabağı.
Antre diye geçer bu.
Antre derseniz her şey çıkar, başka bir şey çıkar.
Antre.
Bir saniye. Sen konuş o arada.
Antre diye geçer bu.
Sonunda bunu uzun uzun keyiflenmek için yemekten sonrasında bunu peynirleri baget ekmeği eşliğinde yersiniz. Böyle ağzınızın tadı değişir, sonra tatlıya geçersiniz. Ben de dedim ki hani bu jesti de yapayım madem bu kadar dünya şeyiyle geldik. Şu böyle bir jest yapalım.
Her şey hazır zaten maşallah.
Peyniri kendim mi yapacaktım?
Yok yok, hani gereksiz şeyler yapmışsınız bu açıdan.
Gereksiz, sizin için gereksiz olan şeyler bunlar, özel ayrıntılar.
Çünkü antredir. Bakın bu Fransa'ya defalarca gittim. Sizin orada yaşadığınızdan şüphe ediyorum artık. Bu antredir.
Ay şüphe ediyorsunuz.
Aa, o derece.
Bu antredir. Evet, yemek öncesinde insanlar bu peynirleri tadım yaparlar.
Evet.
Ayrıca
Dediğinizde giriş çıkıyor.
Giriş çıkıyor.
evet, giriş.
Ama bunlar da antre mi?
Bu antre Kadir Beyciğim.
Olur mu öyle şey lütfen ya, lütfen ya. Yani yemeğin sonunda yenir bu lütfen.
Ay, yani insan nasıl ki böyle bu kadar iddialı olabiliyor, ben inanamıyorum ya.
Ay bu kadar iddialıyım, yemeğin sonunda yeniyor lütfen biz
Siz devam edin,
Şimdi bir şey diyeceğim.
yani.
gerçekten devam edin ya.
Yalnız İlkay Hanım 2000 yılından beri Fransa'da yaşıyor ve eşi neredeyse orada doğmuş, büyümüş.
Kadir Beyciğim, o zaman ben doğruyu söylemiyorum, tamam mı?
Evet
Hayır, doğruyu
Ben doğruyu
söylemiyorsunuz zaten.
söylemiyorsunuz değil.
söylemiyorum o zaman Kadir Beyciğim. Ben o zaman doğruyu söylemiyorum.
Onun da doğru olduğunu bilmiyoruz ki.
Tamam, ben doğruyu söylemiyorum o zaman.
Fransız peynirleriyle böyle bir jest yapayım, renklendireyim dedim. Tadına bile bakmadı kadın. Yüreğine nasıl oturduysam artık of diyorum artık, pes diyorum yani.
Evet.
Bu arada bu puanlamaya dahil değil, ikram
Zengin tabağı. Evet evet.
Yani ufak bir
Zengin tabağı.
sadece.
jest de yapmak istedim hani onun için bu kadar
Biliyorum Kadir Beyciğim, işte biliyorum.
Neyi biliyorsunuz?
tartışmaya gerek yok. Hani yemeğin...
İkram olduğunu biliyorum.
E niye bu kadar tartıştınız bir saattir?
Şöyle yanlış yapıyor çünkü.
Şu peynirin kilosu kaç para, yiyin gitsin.
Ya bakın diyor ki tatlıdan önce ağzın tadını değiştirmek için var.
Çok tuzlu. Aşırı tuzlu.
Bunlar zaten aromalı peynirler. Hangi ağız tadı değiştirmekten
Çok tuzlu. Ha yok, çok tuzlu.
Ay lütfen çok fazla yani gerçekten insanın bu kadar da olmaz yani.
bahsediyoruz ya? Çok fazla. Bence siz de çok fazlasınız ya gerçekten.
Bilmeyip de konuşmak yani çok yazık, çok yazık, üzülüyorum.
Hiçbir şey öğrenememişsiniz 2000 yılından beri.
Ay evet, siz de boş boş gezmişsiniz.
Yani Fransa'da yaşayıp 2000 yılından beri yaşayıp hiçbir şey öğrenememişsiniz maalesef yani.
Bir orada görmüşsünüz, bir burada görmüşsünüz. Gelip de ben Avrupa kültürü biliyorum.
Yani
23 yıl yaşayıp da hiç yani bir şey alamamışım.
hiç öyle var insanlar.
Siz de 3-5 gün gitmişsiniz, bütün kültürü alıp gelmişsiniz.
Hiç yaşayıp da evet aynen.
Bravo.
Neye şaşırdın?
Bravo, bravo.
Aynen.
Ayakta
Teşekkür ediyorum.
Şaşkınlıkla
Ayakta
alkışlayalım size.
izliyorum
alkışlayın.
Aynen.
Evet.
Elmas Hanım.
Yani neredeyse mahalle kavgası yapacaksınız. Lütfen camdan cama konuşmuyorsunuz. Programdayız. Peynir tabaklarını yemiyorlarsa alabilirsin, tatlıyı getir.
Eldiven kullandınız mı yemek yaparken?
Evet, eldiven kullandım. Tabii ki de bu kadar cahil değilim. Bir hamur açarken ya da bir yemek yaparken tırnak olan bir bayan kullanır. Tiksinerek bakmayın. Bunu yayında da göreceksiniz. Sizin tırnağınız da çok aşağı değil. Siz kullandınız mı?
Ben eldiven, evet.
Evet kullandı. O da
Ben de
Sürekli
kullandı.
kullandım. O zaman konu bitmiştir.
kullandım. Ha tamam.
Kullanıldı.
Tamam.
Zaten ona biz de müsaade etmiyoruz. Merak etme tabii ki.
Evet.
Ya bunu soracağınızı da bildik.
Çok uzun ya tırnakları.
Biz de zaten müsaade etmiyoruz ona.
Evet.
Figen Hanım gerçekten eleştirme işini çok abartıyorsun. Ne yapıyorsun? Biraz sakin ol. Ortamı geriyorsun. Bize sıra gelmiyor. Bir sus da biz konuşalım.
Ben hayatımda bu kadar cahil bir insan görmedim. Allah'ım yarabbim, 2 gün Avrupa'ya gitmiş, gelmiş, 23 yıldır orada yaşayan bir insana diyor ki yok bu böyle değildi, kuskusta et yoktu, peynir sonra yenirdi, yok şu şöyle. Sen ne biliyorsun ya? Sen ne biliyorsun ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım artık.
Evet. O zaman en tatlı servisi sizle
Evet, gelsin tatlılar.
Ay yandakini bir an peynir zannettim.
başlayalım. Buyurun.
Dedim ki yok artık.
<laughs> Yok yok.
Kremadır o.
Krem şanti gibi duruyor.
Bu arada tatlı serviste verirsen birkaç
Değil mi?
Krem şanti mi?
kişininki gitmiş. Peynirli.
Krema mı?
Ha.
Kaymak, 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 kaymak.
Kaymak. Hayır hayır, biz çocuklara, ben çocuğuma pasta yaparken genelde böyle hani onun bir makinesi var ya.
Kaymak mı sıkıyorsunuz?
Yok yok, krem şantini yapıp sıkıyorsun.
Kaymak dedin de az önce o yüzden.
Hemen geliyor. Çatal kimde eksik?
Şimdi
Bir tek sende mi?
Ben de ve Pervin Hanım'da.
ben de eksik.
Tamam. Hemen geliyor.
Şanti, şanti, sıkma şanti.
Hı hı.
Yemeğe devam edebiliyor muyum?
Beğendin mi?
Evet.
Tamam, yemeye devam et o zaman. Afiyet olsun. Pervin?
Beğendim.
Beğendin mi? Yemeye devam et. Figen Hanım?
Beğendim.
Afiyet olsun. Elmas Hanım?
Söyleyeceğim.
Tadına bakıyor kadın.
Güzel, elinize sağlık.
Oh Allah!
Öyle bir iç çektiniz
<laughs>
Ay Elmas Hanım çok güzel.
ki.
Ha bir şey arada arada bulamayınca hadi bari beğeneyim, güzel olmuş.
Şöyle.
Tereyağı da var herhalde değil mi bunda?
Güzel.
Var var, tereyağı da var.
Değil mi? Çok
Tereyağıyla tabii.
Krema, tereyağı, yumurta.
güzel bir tat. Evet. Çok güzel bir tat gelmiş.
Ellerinize sağlık. Güzel.
Elmas Hanım konuları gerçekten çok geç anlıyor. Ya biz başka bir şey konuşuyoruz, o başka bir şey söylüyor. Neredesin Elmas Hanım? Buraya dön.
Ay onda bir doktora görünsün programdan sonra. Onda bir sıkıntı var vallahi billahi. Vallahi yardım edeceğim ben ona.
Yok ki aslında Burcu'nun kendisi öyle. Ne dediğini bilmiyor. Cümleleri toparlayamadı ki, hiç toparlayamadı.
Evet sevgili seyirciler, sonunda olayı tatlıya bağladığımıza göre şimdi hep birlikte gidip puan verelim. Ardından son 2 gün kaldı. Bakalım Perşembe ve Cuma günü, yani büyük final yarışmacımızı da seçelim. Siz sağ biz selamet. Haydi buyurun.
İlkay Hanım'ın sadece tatlısını beğendim. O yüzden ona puanım 2.
İlkay'cığım, maalesef elinin lezzeti yok. Hamarat asla değilsin. Bunun için sana puanım 2.
İlkay Hanımcığım, beni bugün çok hayal kırıklığına uğrattın. Çorban olsun, ana yemeğin olsun tamamen bir fiyaskoydu. Ama tatlını çok beğendim. Bir yemeğin vardı. Bugün sofrada pek sessizdin, kendini savunamadın. O yüzden İlkay Hanımcığıma puanım 2.
İlkay Hanım, masa düzeninizde ufak eksiklerimiz vardı ama beğendim. Benim için şıktı. Çorbanızı, ara sıcağınızı beğenmediğimi zaten masada da ilettim. Yemeğiniz ve tatlınız güzeldi. O yüzden size puanım 3.
Evet, bakalım yarın ve cuma günkü yarışmacımız kim olacak efendim?
Evet.
Evet, yarının yarışmacısını seçiyorum. Nasıl hanım? Ebru Hanım olduğunu, Burcu Hanım olduğunu iddia ediyor. Burcu Hanım oluyor yarının yarışmacısı.
Evet ama dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.